Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sohbet sırasında aklıma gelen bir e, fikir oldu. Bu konuyla ilgili video çekmem gerektiğini düşündüm. Kardeşim çok yabancı dizi izler. Bununla ilgili abla şunu izle, abla bunu izle diye söylerken aklıma geldi. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi o en ya en sevdikleri arasından beş taneyi seçtim ben e, söylesin diye. E, sizinle birlikte ben de önereceği dizileri merakla bekliyor olacağım. Başlıyoruz.
Hepinize iyi izlemeler. Öncelikle bu beş tane dizinin hiçbirini e, belli bir sıraya koymuyorum arkadaşlar. Çünkü hepsi çok güzel ve hepsi izlenmesi gereken diziler. Tabii sizin sevdiğiniz tarza göre değişir.
E, şöyle yapalım istersen. E, senin beş numarandan başlayalım. İzleseler de olur, izlemeseler de olur dediğin. Önce türünü söyle. Aksiyon mu, gerilim mi, dram mı onu söyle. Ondan sonrasında konusunu söyle.
Yani şöyle.
Kısa kısa geçelim.
E, beşinci numara Person of Interest.
beş numara.
Kesinlikle böyle polisiye dizileri seviyorsanız ve böyle hani sonu her zaman değişmiyor ama her bölümde farklı farklı konularla çok eğlenceli. Ben çok seviyorum. O yüzden onu izleyebilirsiniz.
Şöyle bir şey mi? Yani atıyorum beşinci bölümünü izledi. onuncu bölümünü de izledi. Algılayabilir mi? Takip etmesi gereken bir konu yok ama her bölümde farklı.
Evet. Arka Sokaklar gibi ama Arka Sokaklar gibi.
Ha, anladım.
Evet. Ona benzer ama çok güzel.
Arka Sokaklar gibiyse uzun seneler devam eder o zaman. dört numara o zaman Gözdeciğim. Türünü söyle.
Ee, Breaking Bad. Bu bir gerilim, birazcık polisiye, birazcık heyecan falan. Bu tarz dizileri seviyorsanız bu dizi tam size göre. Kısaca konusundan bahsedeyim. Bir tane kimya hocası e, kanser hastası olduğunu öğreniyor ve ailesine para bırakmak için kokain üretmeye başlıyor.
Hmm.
Ve olayların devamı böyle ilerliyor. Güzel bir dizi.
Üretmeye başlıyor. Sonra ne oluyor?
Anlatamam.
Dizinin... <laughs>
O kadar. Anlatamam.
Peki. üç numaradan devam ediyoruz o zaman. Önce e, ismini söyle, sonra türünü söyle, sonra konu... Yok. Önce ismini söyle, türünü söyle, sonra konusunu anlat. Evet, doğru söyledim.
How I Met Your Mother. Ee, konusu komedi. Annenizle nasıl tanıştım yapısı altında. Beş tane yakın
Arkadaş Friends dizisine benziyor ama Friends dizisinden bence daha kaliteli bir dizi. Ve çok komik. Eğer çok eğlenceli ve kısa zamanda
eğlenebileceğiniz bir dizi istiyorsanız her bölüm yirmi dakika olan How I Met Your Mother'ı izleyebilirsiniz.
yirmi dakika mı gerçekten?
Evet. Çok güzel.
Şu an kaçıncı sezonda dedin?
Bitti.
Ben bitmiş dizileri biraz daha seviyorum. Bir de hızlandır hızlandır izlediğim için öyle daha iyi olabilir.
Çok güzel.
O zaman ikiye geçiyoruz. iki önce ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Prison Break. Zaten bunu hepiniz duymuşsunuzdur.
Bilmiyor musun? <laughs> İsmini söyleyeceksin. Sonra türünü söyleyeceksin. Sonra konusunu söyleyeceksin.
Hapishaneden Kaçış. Gördüğünüz gibi gizem, gerilim, heyecan, entrika ama dram hepsinin bir arada olduğu bir dizi.
Hmm.
Kesinlikle çok fazla önerebilirim arkadaşlar ve
Seneye yani iki bin on sekiz için yeniden çekileceği söylendi. Yani geçen sene bu dizi bitmişti ama yeniden çekilmeye başlandı.
Bu dizi de mi bitti?
Birinci sezonu, iki, yani birinci sezon değil, beşinci sezonu iki bin on yedide çekildi. Şimdi iki bin on sekizini bekliyoruz. İnşallah.
Bunu ben çok duydum ama hiç izlemedim gerçekten.
Muazzam.
Ve bir numara önce
ismi, daha sonra konusu, ay önce ismi, sonra türü ve en son konusu.
türü, konusu.
Dexter. Arkadaşlar izlediğim ve izleyebileceğim en best dizim.
Gerilim. Entrika. Böyle. Yani sürekli ben her defasında her bölüm çok fazla.
Gizem dolu mu o zaman?
Yani her bölüm bittiğinde ben direkt diğer bölüme atlıyorum. Yani bir saat izleyeceğim diye oturup beş altı bölüm izlediğimi biliyorum arkadaşlar. Mükemmel bir dizi. Kısaca konusundan bahsedeyim.
Bir tane <clears throat> polis departmanında çalışan bir kan anestezi uzmanı var. Ve bu adam aynı zamanda katil. Nasıl katil olduğu, neye göre kimleri öldürdüğü ve sonunda ne olduğunu merak ediyorsanız bu diziyi kesinlikle izleyin.
Hmm. Benim de iki tane, ya bu zamana kadar genelde dizi pek izlemiyorum ben ama iki tane izlediğim yabancı dizi var. Ee, Lost'u izlemiştim. Gerçekten çok beğenerek ve dili takip ederek izlemiştim. Biraz sonrasında işte altı sezon sürdü. Sonrasında biraz böyle bayatladı ama yine de bırakmadan izlemiştim. Güzel bir diziydi, tavsiye ederim. Ee, bu sıralarda geç kalarak başladığım, aslında şu an on üçüncü sezonunu süren Supernatural var. Supernatural diye geçiyor aslında, öyle o şekilde aratabilirsiniz.
Ee, Sam ve Dean kardeşler var.
Neden izliyorsun peki o diziyi?
Gizem, gerilim. Ee, aslında gerilim değil de e, aslında gerilim var, bayağı gerilim var. Yani hayalet avlıyorlar, yaratıklarla boğuşuyorlar, vampirler falan filan. Gerçekten gerilim fazlaca, gizem de çok fazla bu e, dizide.
Ee, Sam ve Dean adlı kardeşler babalarının kaybıyla başlıyor zaten dizi. Babaları gidiyor ve kayboluyor. Ondan sonra birlikte hareket edip babalarını bulmaya çalışıyorlar. Avcılık yapıyorlar. İşte o yaratıkları öldürmeye başlıyorlar. Bu şekilde devam ediyor. Ee, gerçekten tavsiye edebileceğim, izlediğim iki dizi var. Ee, umarım beğenirsiniz siz de. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kardeşime katlandığınız için ayrıca teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Şurada hep öyle yapıyorlar. Şuradan abone oluyoruz.
Orada olmayacak. Yani şu tarafta bir yere koyacağım Özge yazısını olursa.
<laughs> Her yerde olabilir. <laughs>
Teşekkürler. Görüşmek üzere.